Evet, seninle zaten hangi kaynakları kullanman gerektiğini paylaşmıştık. Şimdi geldik başka bir önemli konuya. Kanal tavsiyeleri. YouTube Y K S öğrencisinin dev hizmet arkadaşlar. Ben çok faydasını gördüm. Hani belki de başarımın büyük bir kısmının arkasında YouTube vardı. Ya çünkü YouTube'da her şey var. Bizimki gibi içeriklerden tut soru çözümlerine, konu anlatımlarına kadar. Çok iddialı konuşayım. Özellikle bir eşit ağırlık öğrencisi hani hemen hemen her şeyini YouTube'dan halledebilir. Ben mesela S O S birimi neredeyse tamamen YouTube'dan hallettim. Aynı zamanda şöyle yanlış bir algı da var. YouTube hocaları not tutmadan sakın izlemeyin. Yani bir şey kapamazsınız falan gibi bir düşünce var niyeyse, anlamıyorum. Böyle bir şey yok. Kesinlikle öğrenci özel. Ben mesela dikkatim dağılıyor diye ders dinlerken veya izlerken YouTube üzerinden not tutmuyordum. Çünkü hocayı dinlememe engel oluyordu. Ama sen eğer verim alıyorsan not tutmaktan kesinlikle tut. Yani nasıl bir öğrenci olduğuna bağlı sonuçta. Gelelim kanal tavsiyelerine. T R T Türkçe ile başlayalım. T R T Türkçe'de Rüştü Hocam'ı öneriyorum. Konu konu ilerliyor, kısa ve öz anlatıyor. Eğer ondan dinleyip de soru bankasından çözerseniz hiçbir sıkıntınız kalmaz dil bilgisinde. Ama daha detaylı bir anlatım istiyorsanız Kadir Gümüş Hocam'a da yöneltebilirim sizi. Ama Kadir Gümüş Hocam asıl edebiyatta öne çıkıyor. Kadir Gümüş benim hocam kanalında var. Bence YouTube'daki en iyi edebiyat öğretmeni arkadaşlar. Ben çok faydasını gördüm. Hatta Cumhuriyeti yapabilmemin tek sebebi de o belki de yani. Tüm Cumhuriyeti ondan hallettim. Eğer eşit ağırlıkçı veya sözelciysen Kadir Gümüş Hocam izlenecek. Bak açıp izleyeceksin o adamı. O adam çok iyi anlatıyor, tamam mı? Başka hocalara gitmene gerek yok. Başka hocalar daha kısa anlatıyorlar. Kesip atıyorlar biraz. Detay falan göstermiyorlar ki detay da önemli arkadaşlar. Çıkabiliyor. Ama Kadir Gümüş Hocam her şeyi anlatıyor. Önemli kısımlara yıldız da atıyor. Hani pişman olmazsınız asla. Gelelim S O S birin öbür derslerine. Tarih ve coğrafya. Orada da benim hocamı öneriyorum. Hatta şeyleri de gösterelim. Eğer e, iyice benim hocamcı olmak istiyorsanız e, şeyleri de var. Video ders notları. Bunları Can kullandığı son bir ay geçtiği için. Çok faydasını gördüğünü söylüyor yani. Ama hani sadece YouTube'da ilerlemeniz bile gayet yeterli olur. Ben sadece YouTube'da ilerledim. Çok faydasını gördüm. Benim hocamın tarihte Ramazan, e, coğrafyada ise Bayram Hoca anlatıyor. Onlar da çok e, kesinlikle yetkin, çok iyi hocalar. T Y T'sini de dinleyebilirsiniz, A Y T'sini de dinleyebilirsiniz. Ama A Y T'yi özellikle öneririm yani. Her şeyi öğreniyorsunuz arkadaşlar. Tam biraz fazla detay oluyor belki de. Ama hani öğrenmediğiniz şey kalmıyor. Fulleme ihtimaliniz çok artıyor. Şimdi gelelim öbür önemli kısma. Matematik. Matematikte beş tane hoca yazdım. Çok güzel, çok değerli hocalar. Bunları kullanın. Şenol Hocam'la Rehber Matematik var. Bunlar başlangıç için çok iyi hocalar. Hani gayet yetkin hocalar. Ee, biraz daha ileri seviye için belki de Matematiğin Güler Yüzü'yle Bıyıklı Matematik önerebilirim sizlere. Ee, özellikle Matematiğin Güler Yüzü hocam çok yani çok sempatik bir adamdır yani videolarını izlerken zevk alıyorsunuz. Aynı zamanda Bıyıklı Matematik hocam da hani acayip motive edici videoları var yani. Son olarak önereceğim hocam da Eyüp Hoca. Ee, üç D'nin soru çözümünü yapan kişi de kendisi aynı zamanda. Çok kaliteli sorular çözüyor arkadaşlar ve anlatımı çok iyi. Bence hani en iyi matematikçilerden. Onun kaynak önerisi videoları var. Onları da izleyebilirsiniz. Ama hani kesinlikle kaçırmayın Eyüp hocamı. Eğer derece istiyorsanız şart bile denilebilir yani. Onun çözdüğü sorular gerçekten zihin açıyor arkadaşlar. Hani vizyonunuzu geliştirir matematikte. Artık zorlanmamaya başlarsınız matematik çözerken. Şimdi gelelim eşit ağırlıkçının baş düşmanı T Y T Fen'e. T Y T Fen'e daha başlamanıza gerek yok ama şimdiden hani önereyim dedim. Kenarda dursun sizin için diye. Ama daha birkaç ayı var onun arkadaşlar. Şubat tatilinden önce başlamanızı önermem.
Bu listeyi Can'la beraber hazırladık. Ee, Can'ın da feni çok iyidir. Hatta benim fen başarımın arkasında o var muhtemelen. on dokuza bir yaptı zaten galiba yanılmıyorsam T Y T Fen'de de.
On dokuza sıfır.
Evet, on dokuza sıfır yapmış. Kimyadan başlayalım. Hemen eşit ağırlık öğrencisine de önce kimya, sonra biyoloji, sonra fizik şeklinde ilerlemesini tavsiye ediyorum. Kimya bence en basiti. Kimyada kimya adası iyi ama biraz uzun gelebilir. Biraz fazla videosu var. Benim hocamı öneriyorum o yüzden onun dışında. Benim hocam tek videoda kimya anlatıyor bir tane. yedi sekiz saatlik bir videosu var. Ben onu hızlandırarak izlemiştim son bir iki ay kala. Öyle halletmiştim kimyamı. Biyolojiye gelelim. Biyolojide Barış hocam var. O çok iyi. Doktor Barış galiba kanalın adı. Ve Selin hocam var. Selin hoca kimya adasında olduğu gibi yine biraz daha fazla uzun. Zamanınız yoksa yine Barış Hoca'ya yönlendirilmiş. Onun da galiba tek videoda biyoloji videosu olması lazım. iki üç saatlik bir videonun. Dinle dinle izlersiniz. Şimdi gelelim fiziğe. Eşit ağırlık için en en baş düşmanı. Fizik zor arkadaşlar. Yalan yok. Ama bu bizim moralimizi bozmayacak. Biz yine de çalışmaya devam edip fulllemeye oynayacağız. Ama yapamazsak da moralimizi bozmayacağız. Zaten merak etmeyin. Şimdi size pırlanta gibi iki tane kanal önereceğim. İlk önerim V I P Fizik. Eğlenceli anlatıyor. Temelden anlatıyor. Hani sıkmadan anlatıyor gerçekten. Enerjik bir anlatım var. Ondan izleyerek rahatça bir temel oluşturabilirsiniz ve iyi bir seviye getirebilirsiniz fiziğinizi. Size ikinci önerim de Özcan Aykın olacak. Eğer daha fazla detayına inmek ve mantığını öğrenmek istiyorsanız fiziğin ona gidebilirsiniz. Evet, e, bugünlük tavsiyelerimizin de sonuna geldik. Bu kanallar sizi pişman etmez. Bu kanallarla hemen hemen her şeyi halledebileceğinize inanıyorum arkadaşlar. Bana güvenin. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.